Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bu dersimizde Visual Studio'da e, Directory sınıfını göreceğiz. Klasör nasıl oluşturulur, nasıl silinir, dosya nasıl oluşturulur adlı konumuzu işleyeceğiz. Hemen başlıyorum. New Project, Windows Form Application. Ben direkt oluşturuyorum. Evet, projem geldi. E, formumu şu şekilde ayarlayayım. Hemen bir başlık label'ımı atayım. Properties'inden. E, kla Klasör ve dosya işlemleri diyelim arkadaşlar. Şu şekilde. on iki yapayım. Bold yapalım. Color'ımızı da kırmızı yapalım. Evet, şu şekilde. Şurada bir problem olmuş. Evet. Şimdi label'ımı atıyorum. Ee, ilk önce klasör oluşturmadan başlayalım. Burada klasör adı, evet. Text box atıyorum. Ee, text box'ımı atmamın nedeni bu text box'ıma girdiğim isim olarak klasörümün adı olacak. Hemen butonumu da atıyorum. Buna da oluştur diyelim. Şu şekilde. Evet. İlk önce sırayla gidelim isterseniz. Oluştur diyorum. Bunun için yukarıya şu using'in olduğu kısma bir using de ben tanımlamam gerekiyor. Bunun için using system nokta io şunu tanımlamam gerekiyor arkadaşlar. Bu sınıfa ait çünkü. Klasör oluşturmak için directory'yi kullanacağım. Yazıyorum. Bakın çıktı directory nokta, hemen create directory diyorum. Yani create oluşturmaktan create directory diyorum arkadaşlar. Açıp kapatıyorum. Benden string bir yol istiyor. Şu iki parantez içine. Ben burada masa üstümü kullanacağım şimdilik. Örnek olması açısından. Hemen belgeler. Girdiğimde bakın şuradaki yolu alıyorum. Direkt buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuralara bir slash da siz atıyorsunuz aynı şekilde ki klasör olarak görsün ve hata kaybolsun diye attım. Ve bunun sonuna da ekliyorsunuz. Buraya gelip artı e, şuradaki text box'ımın adı olacağı için buraya text box bir de o nokta text diyorum. Bu bu kadar. Şimdi bir deneyelim. Çalıştıralım.
Bakın şu anda burada şu yeni klasörün altında belirecek. Ee, örneğin yeni diyelim ismini. Yeni dedim. Oluştur diyorum. Bakın klasör geldi. Bu dursun şimdi. Evet, bu başarıyla çalışıyor arkadaşlar. Ee, klasörümüzü oluşturduk. Şu şekilde. Şimdi bu klasörümüzü silelim. Bir de onu yapalım. Silinecek diyeyim. Silinecek diyeyim. Uzatmadan hemen kısaca geçelim. Yine bir text box atıyorum. Şu şekilde. Bir buton atıyorum. Bu da sil butonum olacak benim. Evet, sil dedim. Bu şekil. Evet arkadaşlar. Silin içine giriyorum. Ee, bu sefer klasörü sileceğim için yine directory'yi kullanıyorum arkadaşlar. Directory nokta. Bu sefer bakın hemen altında bulunan delete, delete şu. Buna tıklıyorum. Yine aynen parantezimi açıp kapatıyorum. Bakın benden string path istedi yine. Bir yol istedi. Yazısal olarak. Şurayı aynen alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya yapıştırıyorum. Tabii şunları fazla aldık. Evet. Burası benim text box iki oldu bu sefer. Yalnızca şurayı değiştiriyorum. Yani benim buraya yaz, yazmış olduğum, şu tek silinecek kısmına yazmış olduğum isimdeki klasörü silecek arkadaşlar. Bu da tabii ki şurada oluşturduğum klasör olmuş olacak. Evet. Bunu da bir deneyelim. Çalıştırıyorum. Bakın şu anda burada yeni klasörü var. Direkt onu bir deneyeyim ben hemen. Yeni yazıyorum. Bakın aynı isim. Sil dedim. Bakın klasörüm gitti. Bu da sağlıklı şekilde çalışıyor. Devam edelim. Ee, yalnız oluşturduğum yerde aynı klasör varsa, şimdi ona geliyorum. Bunu bir aşağı kaydırıp buraya bir if açmam gerekiyor. Bunun eğer bir oluşturacağım dosya veya klasör için var olup olmadığını kontrol etmek için exist'i kullanıyorum. Bunun için yine directory diyorum if'in içine. Nokta. Bakın exist arkadaşlar, şurada bulunan exist diyorum. Bu kontrol işlemi yapıyor. Parantezimi açıyorum. Bakın string path istiyor benden, yine bir yol istiyor metinsel. Kapatıyorum. Yine iki çift tırnağın içerisine Aynen bunu alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yapıştırıyorum. Fazla aldık. Evet. Burada demiş olduk ki klasörümüzü kontrol et. Şu yoldaki textbox birdeki isimindeki textbox'ın içine yazdığım isimdeki klasör şu yolda var mı diyerekten kontrol ediyor arkadaşlar. Varsa bana mesaj olarak messagebox nokta show diyorum. Mesaj olarak böyle bir klasör zaten mevcut desin arkadaşlar. Eğer yoksa bu sefer de biliyorsunuz else'yi kullanıyoruz. Eğer böyle bir klasör yoksa bu sefer oluşturma işlemini yapsın diye içine atıyorum. Evet, şimdi bu şekilde bir deneyelim. Çalıştırıyorum tekrar. Evet, şu anda çalıştı. Ee, yine yeni adında bir klasör oluşturuyorum. Oluştur dedim. Bakın oluşturdu. Peki tekrar oluştur dersem ne olur bakalım. Oluştur dedim. Bakın böyle bir klasör zaten mevcut dedi. Tamam dedim. Başka bir isim yazıyorum. Ee, o da deneme olsun. Oluştur dedim. Bakın onu oluşturdu gördüğünüz gibi. Şimdi deneme için oluştur diyorum. Böyle bir klasör zaten mevcut. Yeni diyorum. Böyle bir klasör zaten mevcut. Evet, iki şekilde de kontrolü yapıyor arkadaşlar. Bunları da gördüğünüz gibi silinecek. Şimdi buraya yeni diyorum arkadaşlar. Sil diyorum. Sildi. Deneme isminde alttaki klasörüm. Deneme diyorum. Aynı olduğuna dikkat edin isimlerin. Sil diyorum ve sildi arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Şu if yapımız bu şekilde. Silme işlemimizi. Şimdi dosya oluşturmaya bakıyoruz. Hmm, hemen bir label daha atıyorum. Dosya adı diyeyim buna da. Hepsini büyük yaptık. Bunu da büyük yapalım. Dosya adı dedim. Hemen attım. Bir buton daha ekliyorum. Dosya oluştur olsun bu da arkadaşlar. Şöyle genişletelim. Evet. İçine giriyorum hemen. Bu sefer dosya İngilizcesini bildiğiniz gibi directory değil file kullanmam gerekiyor. Hemen file yazıyorum. Bakın çıktı zaten. File nokta. Mantık aynı arkadaşlar. Klasör için directory create yani oluşturma. Dosya için file nokta create demem gerekiyor. Yine string bir path istiyor gördüğünüz gibi. Kapatıyorum.
Mantık yine aynı. Oluşturacağım. Yine ben kendi desktop'ım masa üstüne oluşturacağım. Aynı şekilde alıyorum. Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Şu şekilde. Sadece burada bir fazlalık var. Onu göstereceğim. Tabi text box'ım üç oldu bu sırada. Burayı üç yapıyorum arkadaşlar. Bir artı daha ekliyorum. İki çift tırnak atıyorum. Nokta dosyamın uzantısını belirtmem gerekiyor burada. Bir metin belgesi oluşturacaksam T X T diyorum sonuna. Şuraya. Bir deneyelim. Bu sefer dosya arkadaşlar, dikkat edelim. Dosya adı diyor. Yeni olsun yine. Dosya oluştur dedim. Bakın metin belgesi oluşturdu yeni adında. Kapatalım. Şimdi M P üç deneyeyim. Çalıştırdım. Yeni. Bakın bu sefer de M P üç oluşturdu. Gördüğünüz gibi. Olayımız bu şekilde. Bu file create'i tabi yine if ile kullanabilirsiniz. Hani var mı yok mu? Tek tek bir daha bir daha oluşturmak için. Olayı için diyorum. Bu işlemimiz de bu kadar. Klasör ve dosyalama işlemleri. İzlediğiniz için teşekkür ederim.